Merhabalar, Burak Batur ben. Ee, bu videomda S Q L Server'ın arka planda kullanmış olduğu data dosyaları ve log dosyalarından bahsediyor olacağım. E, datayı nerede saklıyor, ne şekilde saklıyor, data file oluştururken nelere dikkat etmeliyiz ve birden fazla data file olmasının ne gibi yararları vardır? Log file'de data file'ı performans amaçlı e, ne şekilde ayırmalıyız, ne yapmalıyız, bunlar hakkında konuşuyor olacağız bu videomuzda. İlk olarak şunlardan bahsetmek lazım. S Q L Server'ın herhangi bir database'in arkasında hangi dosyalar olabiliyor? Bu dosyaların uzantıları nelerdir? Aslında temelde üç farklı dosyamız var. Bunlardan biri M D F, diğeri N D F ve bir diğeri L D F. M D F ve N D F data saklamak için var olan dosya tipleri iken L D F logların saklanmış olduğu dosya tiplerimizdir. Bunlardan da M D F ve L D F bir database'e mutlaka var olması gereken dosya tiplerimizdir. Minimum bir tane M D F, bir tane L D F zaten siz database oluştururken otomatik olarak oluşuyor olacaktır. M D F'te e, data saklanırken L D F'te de loglarımız saklanıyor olacaktır. Peki e, bu data file'ların içerisinde datalar ne şekilde saklanıyor? Birazcık bunlara bakalım. Datalar sekizer kilobaytlık patchler halinde saklanır S Q L Server tarafında. Ve S Q L Server'ın arka planda bu e, verileri okurken ve yazarken daha hızlı okumak ve daha hızlı yazmak için e, bu data patchleri gruplamış olduğu bir yapı vardır. Bu yapıya da extent adı verilir. sekiz tane sekizer sekiz kilobaytlık data e, sayfası birleşip bir tane extent'i oluşturuyordur ve veriler data file'ları okunurken ve yazılırken bir extent olarak okunur ya da extent olarak yazılır bu tarafta. Peki log dosyasında niye var? Data file ve log file arka planda ne şekilde kullanılıyor? Bunları şu slide üzerinden anlatalım aslında. Herhangi bir data modifiye talebi geldiğinde S Q L Server'a bu talep önce cache'e çıkartılır. Ardından değişiklikler ilk olarak log dosyasına yazılır. Log dosyasında da e, onay geldikten sonra, commit geldikten sonra veriler kalıcı hale getirilir ve data file'a yazılır. Bu sebepten dolayı geriye dönük logları saklamıyorsanız dahi S Q L Server mutlaka bir tane L D F'e ihtiyaç duyacaktır. Arka plandaki mimari buna göre tasarlanmıştır ve bütün veriler önce log'a ardından data file'a doğru yazılıyor olacaktır. Peki e, birden fazla dosya oluşturacağız dedik. Niye oluştururuz? Ne gibi faydaları vardır? Aslında amaçlardan biri şudur. Az önceki slayta geri dönelim. Gördüğünüz gibi her işlemde minimum bir kere log file'e gidiyorum, minimum bir kere data file'e gidiyorum. E, bu demektir ki her işlem her işlemde log file ve data file okuma yazma yapılıyor. Yani bunların iki ayrı hard diskte ayırırsak yüzde yüz olmasa bile yüzde yüze yakın bir performans artışı kazanırız. Çünkü bir hard diskte bir tane okuma yazma kafası vardır ve doğal olarak da herhangi bir noktaya konuşlanır. Ama biz iki ayrı hard disk kullanırsak, iki ayrı dosya olduğundan dolayı bunları ayrı ayrı değerlendirebiliriz ve performanslarına çok ciddi oranda bir kazanç sağlıyor oluruz. Amaçlardan biri bu. Yani performans. Ki data file'larda da e, birden fazla data file'da kullandığımız zaman görüyor olacağız ki çok ciddi anlamda performans kazançları sağlıyor olacaktır S Q L Server tarafı. E yine birden fazla dosya oluşturmanın, dosyaları e, değişik disklere atmanın çok önemli bir yararı daha vardır. Bu da backup stratejisi. E, sunumun ilerleyen bölümlerine gösteriyor olacağım backup stratejisinde. S Q L Server sadece herhangi bir file'ın ya da yine file group diye bir tane kavramdan bahsediyor olacağız. Herhangi bir file grubun backup'ının alınması olaraktadır. E, bu demektir ki çok çok büyük database'lerde backup'ı günlere bölerek e, bir backup'ın alınmasını birden fazla günde gerçekleştiriyor olabilirsiniz ve bu da performans, backup'ın performansını ciddi oranda etkiliyor olacaktır. Peki az önce söyledik, file group nedir? File group niye vardır? S Q L Server'da şöyle bir mantık yoktur. X e, tablosunun datası atıyorum AdventureWorks data nokta M D F'e gitsin. Y tablosunun datası da order history bir nokta N D F ya da order iki history nokta N D F'e gitsin şeklinde bir mantığımız ne yazık ki söz konusu değildir. S Q L Server file gruplarının yönetimini bize bırakmıştır. Hangi datanın hangi file gruba gideceğini anlatabiliyoruz, söyleyebiliyoruz S Q L Server'a. Ancak file grubun içerisindeki dosyaların içinde hangi dataların olduğuna biz karışmıyoruz. S Q L Server kendisi file grubun içindeki file'ları yönetiyor olacaktır. Doğal olarak da e, bir dosya oluşturduğumuzda bu dosya mutlak suretle bir tane file gruba dahil ediliyor olacaktır. E, slide'ın sol altında gördüğünüz primary file grubumuz vardır. Bir database oluşturulduğunda bu file grup mutlaka oluşturulur. Adı da zaten primary'dir bu file grubun ve e, herhangi bir aksini belirtmediyseniz herhangi bir dosyanız otomatik olarak direkt primary file gruba gidiyor olacaktır. Gene slaytlardan anlaşılacağı üzere log dosyalarının file grubu olmaz. Şimdi bu kadar teorinin ardından gidelim ve yeni bir database'i nasıl oluşturuyoruz? Yeni bir database'in içerisine e, içerisinde yeni oluştururken database'i file'ları nasıl belirliyoruz? Bunlar hakkında birazcık konuşuyor olalım. S Q L Server mevcut Studio karşımıza, S Q L Server iki bin sekiz mevcut Studio karşımıza ve arka planda da versiyondan anlayacağınız gibi S Q L Server iki bin sekiz çalışıyor. Sağ klik dedik, New Database. Hemen bir tane database oluşturalım. My Database olsun bu. Ve bakın direkt alt tarafta zaten e, file ayarlarını görüyoruz. Az önce de konuşmuştuk. Minimum iki tane file oluşur demiştik. Bunlardan birisi M D F uzantılı ki burada şu anda M D F'i görmüyoruz bakın. Mantıksal adını görüyoruz. M D F uzantılı data file'ımız ve L D F uzantılı log file'ımız burada karşımıza çıkmış durumda. Yine file tipimizi burada belirtebiliriz.
Bu data saklayacak olan bir dosya mı yoksa log saklayacak olan bir dosya mı? Bunları belirtebiliyoruz. S Q L Server iki bin sekiz ile beraber şu anda bu instance'a desteği açık değil. File Stream diye yeni bir dosya tipimiz daha geldi. Bu da imaj dosyaları gibi binary verilerin saklanması için var olan bir dosya tipimizdir. İşte bakın, burası da file group seçmiş olduğumuz alan ama şu anda birden fazla file group olmadığı için file grubu seçmiyoruz. Yine dosyamızın başlangıç boyutu ne şekilde olacak? Burada bunları belirtiyoruz. Başlangıç boyutunu e, başlangıçta anlamlı bir şekilde veriyor olmak son derece önemlidir. Çünkü S Q L Server'ın data file'ları e, zamanla büyüyor olacaktır veya log file'ları zamanla büyüyor olacaktır ama bunun içindeki datalar silindiğinde bu dosyaların küçülmesi gündeme gelebilir. İşte böyle bir senaryoda dosya minimum burada belirtilen boyuta kadar küçülebilir. O yüzden bu boyutu başlangıçta çok çok büyük vermemek ya da vermek size kalmış aslında. E, tamamen sistemimizin durumuna göre değişiyor olacaktır. Yine tamamen planlamaya göre değişecek olan bir bölüm AutoGrowth. E, sonuç olarak üç megabaytlık bir dosya bize yetmeyebilir. Database'imiz büyüyor olacaktır ve bu hangi kurallar çerçevesinde büyüyor olsun? Şuradaki üç noktaya tıkladığımızda görüyor olacağız bakın. Megabyte cinsinden mi büyüsün yoksa var olan dosyanın yüzdesi boyutunda mı artım yolunda gelişsin? Dediğim gibi tamamen stratejinize ve planlamanıza göre değişecek olan şeylerdir bunlar. Örneğin e, yeni bir tane database oluşturuyorsunuz ve farklı bir yerden data alacaksınız. Hemen şuraya gelip şunu atıyorum iki yüz megabayt büyüyecek şekilde ayarlayabilirsiniz. E, keza şöyle bir hesap yaptınız. Günlük ortalama iki yüz megabaytlık data akışı var database'e doğru. E, yine burada iki yüz megabayt rakamını kullanıyor olmak son derece ya da yüz megabayt var atıyorum yüz megabayt kullanıyor olmak son derece anlamlı bir çözüm olacaktır. Çünkü database'in resize edilmesi olayı performanstan yiyen bir şeydir S Q L Server tarafında ve bunun çok sıklıkla yapılmasını istemeyiz. Günde bir kere yaptırabilirsem ben bu işlemi performansımı olumlu yönde etkileyebilirim. Buradan bir ayar daha veriyoruz. Ben şimdilik bir megabayt'ta bırakacağım. Buradan bir ayar daha verebiliriz. Burada bakın maksimum file size ayarımız var. Varsayılan olarak unrestricted, yani herhangi bir sınırı yoktur. Hard disk ne kadar büyüyebiliyorsa file'ımız da o kadar büyüyebiliyor olacaktır. Ama özellikle e, veri tabanı yönetim sistemi hizmeti sağlayan kurumlarda kullanılan bir ayardır. Herkese açık olarak bir kota belirleyelim deme şansınız söz konusudur. Ben bunu da bu şekilde bırakıyorum. Path tarafı son derece önemli bir ayar. File'larımız nerede, hangi disklerde yer alıyor olsun. İşte burada performans anlamında minimum yapılması gereken şey şudur: S Q L Server'da bir database'in performansını arttırmak için e, iki ayrı hard disk takarsınız makineye ve data file'la log file'la ayrı ayrı hard disklere atarsınız. Minimum yapmanız gereken şey bu olacaktır ama şu anda benim bilgisayarımda bir tane hard disk olduğu için çok fazla örnek değiştirmiyor olacağım. Peki şuradaki path nereden geliyor acaba? Management Studio'muza gidelim. Instance'a sağ tıklayalım ve Properties'e geçelim.
Properties ekranında Database Settings tarafına gittiğimizde Default Data Location'ın burada belirtmiş olduğunu görüyor, belirtilmiş olduğunu görüyorsunuz. Bunu S Q L Server iki bin sekizin kurulumunda da belirtirsiniz. Ama daha sonra gelip buradan değiştirme şansınız da tabii ki söz konusudur. Şimdi cancel dedim ve database create etme ekranına geri döndüm. File name tarafı dosyaların adları ne olsun? Fiziksel oluşacak olan dosyaların burada da bunu belirtiyoruz. Ama bakın, burada sağa doğru çektiğimde sabit olan bir bölüm var. Logical name. Dosyalar create edildikten sonra sistemdeki adların ne olduğu çok önemli değildir Windows tarafındaki, ama S Q L Server tarafındaki adları logical name olarak e, bu S Q L Server'da saklanıyor olacaktır ve bu dosyalara erişirken, bu dosyalara data atılırken buradaki logical name'ler üzerinden gidiliyor olacaktır. Şimdi database'imizi default ayarlarıyla oluşturuyor olalım ve OK diyelim. My database buraya gelmiş olmalı. Bakın, geldi. Şimdi <coughs> yeni bir tane file eklemek için ne yapıyoruz? Ee, az önce yeni database'i create ederken de bakın şuradan new database ekranına geri gelelim. Şuradan add deyip ekleyebilirdim. Ve bunlara aynı şekilde file grupları buradan ekleyebilirdim. Hani create ederken de bunu yapabilirim. Database create ettikten sonra da bunu ekleme şansım tabii ki söz konusudur. My Database tarafına geldim. Sağ tıklıyorum ve Properties diyelim. Şimdi bakın, database'in diğer ayarlarıyla beraber Files ve File Groups tarafı da buraya gelmiş durumda. E, arşiv datalarımızı saklayacak olduğumuz yeni bir file group oluşturacağımızı hayal edelim ve add deyip buraya archive file group diyelim. Şurada bu file grubun içerisinde kaç tane file olduğunu bana gösteriyor. Bu file group read only olacak mı, olmayacak mı? Bunu belirtebiliyorum. Datalarını bu file grupta saklamak isteyen tablolara kesinlikle data tabii ki girilemiyor ya da silinemiyor read only'yi seçersem. Yine varsayılan file group normalde primary file group'tur demiştik ama buradan gelip değiştirilebilir. Artık bu file grubun default olsun diyebilirim ama tabii ki şu anda bunu değiştirmiyor olacağım. Files tarafına geri gelelim. Şimdi bakın, iki tane yeni file ekliyor olalım buraya. Add diyorum. Logical name archive bir. Initial size'ımız iki olsun ve birer megabyte büyüsün. Ama tabii şu anda bu primary file gruba doğru gidiyor. Archive file grubunda yer alsın. Yine bir tane daha file ekleyelim. Bu da arşiv iki olsun. Arşiv iki nokta N D F olacak. Ve bu da arşiv file grubunda yer alıyor olsun. Bunların yerlerini de değiştirelim. Default lokasyonu olmasın. Daha kolay izleyebilmemiz adına bunlar direkt C'de yer alsın. Tıklıyorum.
Şuradan gidiyorum. Biraz daha üste çıkmam lazım. C'yi seçtim ve OK dedim. Aynen şurada da C'yi seçtim ve OK'yi tıkladım. Bakın her ikisi de C olarak geldi. Tabi yazabilirdim. Ve OK dediğim anda iki tane yeni file C'ye geliyor olacak. My Computer C dediğim anda bakın arşiv bir nokta N D F ve arşiv iki nokta N D F karşımıza geldi. E, şunu istiyorum aslında. Arşiv ikide e, iki megabayt olsun başlangıç boyutu. Bunu unuttuk. Hemen gerçekleştirelim bunu. Şuraya geldim. Properties'e geldim. Files tarafından arşiv ikiyi önce bir uçurayım. Tabii içinde data olmadığından emin olmalıyım bunun için. Ee, yine içinde data varsa ne şekilde bir hareket etmek gerekiyor, onu da konuşuyor olacağız. Add diyelim. Yeniden arşiv iki olsun. Ve arşiv file group buraya gelsin. Şuradan yine ikiye düşüreyim. Sağa doğru geldim. Ve şuradan gidip tekrardan C'yi seçiyorum. OK dedim. Aa, tabii ki önce silmek <laughs> gerekiyordu. Silmeyi unuttuk. Şuradan remove diyelim. Önce bir OK diyelim. Buradan gitmiş olmalı. Bakın. Buradan da gelip elle silmeme gerek yok. Şimdi tekrar ekleyelim. Sağ click properties dedik. Files tarafına geldik. Add dedik. Arşiv iki. Arşiv file group iki megabayt ve yeniden şuradan C'yi seçiyor olalım. Bu şekilde. OK dediğimde bakın şu anda sorunsuz bir şekilde dosyam buraya eklendi. Arşiv iki ikişer megabayt olarak karşıma geldi. Şimdi herhangi bir dosya oluşturduğumda gideyim ve oluşturayım. Dosya diyorum, özür dilerim. Table oluşturduğumda default'ta bütün datalar primary file group'a gidiyor olacaktır. New table dedim. Bir tane sütun olacak. Ad soyad. Ama çok fazla data çap, e, saklaması için nchar dört yüz olacak. Ve save edelim bunu. Table bir, table bir olarak kalsın. Problem değil. Şimdi buraya birazcık data girelim. Script table as insert to new query editor window diyorum. Insert sorgusunu benim için yazsın S Q L Server. Query'den specify values for template parameters diyelim. Birazcık isim girelim. Ve tabii ki kendi ismimi gireyim. OK dedik. Ve bunu dosyayı büyütecek şekilde belirtelim. While bir eşittir bir deyip bir tane sonsuz döngü başlatalım.
Ve çalıştıralım. Şimdi bakın, datalar girmeye devam ediyor. Ama nereye gidiyor bu data? Tabii ki şuradan çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliriz. Aa, debug'a tıklamış hatayla execute'e tıklayalım. Okey. O çalışmaya devam etsin. C'den gideyim. Arşiv bir ve arşiv iki N D F'in boyutunun hala ikişer megabayt olduğunu görüyorsunuz. S Q L Server'ın default yerine gidelim. C Program Files ve tabii ki Microsoft S Q L Server M S S Q L on nokta M S S Q L Server Data ve mydatabase nokta M D F'in boyutuna dikkat edin. Şu anda otuz yedi megabayt oldu. otuz sekiz, otuz dokuz olmalı birazdan. Çünkü data geliyor. Ha, çok daha hızlı geliyor. kırk üç megabayt oldu şu anda. Dataların buraya geldiğini gördük default olarak. Stop dedik. Şimdi yeni bir tane tablo ekleyelim ve dataların şuraya gelmesini söyleyelim. Burada bulunan arşiv bir ve arşiv iki N D F'lere gelmesini söyleyelim ama hatırlarsanız bunu söyleyemiyorduk. Datalarımız şu file gruba gitsin diyebiliyorduk ama şu file'lara gitsin diyemiyorduk. Bu file'ların yönetimi tamamen S Q L Server'a aitti. Şimdi gidelim. Yeni bir tane tablo oluşturalım. Tables'a geldik. New Table. E yine çok yer kaplaması için ad soyad diyeceğim. Bu sefer nchar yüz diyeceğim. Altına bir de web sitesi ekleyelim. Ve bu da nchar. Tekrar vurguluyorum. Çok fazla yer kaplaması için bunu yapıyoruz. Normalde nvarchar'ın tercih edilmesi daha anlamlı bir çözüm olacaktır. Properties'e geçelim. İşte bakın burada. Regular Data Space Specification bölümü. Şöyle birazcık daha genişletiyor olayım. Bu dataların hangi file grupta saklanacağını, bu tablonun datalarının hangi file grupta saklanacağını buradan belirtiyorum. Arşiv file grubu seçtim. Ayrıca text, text ve imaj tiplerindeki e, verilerin de hangi file grupta yer alacağını yine söyleyebiliyorum. Ve bunlar da burada yer alsın. Tabii şu anda bu tipte bir verimiz yok. Nvarchar bunlara girmez veya nchar. Arşiv file grup dedik. Tablomuzun adı table iki olmasın. Table arşiv olsun direkt. OK ve save edelim. Table arşiv buraya geldi. E yine aynı şekilde buraya data girmek için script table as insert to new query editor window kullanalım. Yine şöyle query'den girip specify values for template parameters diyelim. Ve datalarımızı girelim.
Adımı girdim. Web adresimi gireyim. burakbatur nokta com ve OK dedik. E yine çok fazla verinin girilmesini istiyorum ben buraya. Şuradan geleyim. While bir, bir tane sonsuz döngü oluşturalım. Bir eşittir bir begin. Ve bunun end'i de bize lazım olacak tabii ki. Şuradan da gidelim, end yazalım. Execute diyerek data girmeye başlayalım ve gidip izleyelim neler olduğunu. Şu anda ikişer megabayttayım. Ama eş zamanlı arttığını görüyoruz. Gördüğünüz gibi dokuz ve ardından diğeri. Şimdi bakın on oldu. Diğeri on olacak. Bu şekilde artış devam ediyor. S Q L Server önce arşiv bire ardından arşiv ikiye e, data yazmayı tercih etti. Tabii ki bu tamamen S Q L Server'ın bir tercihi. Bizim dediğim gibi buraya müdahale etmemiz söz konusu değil. Biz ancak şu tablonun datası şu file gruba gitsin şeklinde müdahale edebiliyoruz. Yine şunu konuşalım. Mesela şu anda bol miktara veri girdik. Oldukça fazla girdik. Ee, yaklaşık ne kadarlık veri girdik biz buraya? Şöyle şeyden gidip bakalım. Yaklaşık elli megabaytlık veri girdik. Ama şunu kaldırmak istiyorum. Hayatımdan arşiv ikiyi kaldırmak istiyorum. Artık arşiv iki burada olmasın. Az önce yaptığımız gibi direkt gidip silmeye kalkarsak arşiv ikinin içindeki yirmi beş megabaytlık data, evet şu anda son derece önemsiz bir data var ama e, gerçek hayatta tabii ki bu kadar önemsiz data olmayacaktır. yirmi beş megabaytlık datayı kaybediyor olacağım. E, ne yapacağız böyle bir durumda? İşte e, gerek data file'larda veya log file'larda kullanılmayan alanları silmek, gerekse de az sonra yapacağımız işlemi gerçekleştirmek için shrink işlemi vardır S Q L Server tarafında. Database'e sağ tıklanarak Tasks e, menüsünden gidilip Shrink bölümüne geliriz. Database'e olduğu gibi shrink etmeye çalışabilirim ki bu şunu yapıyor olacaktır. Database'e kullanılan bütün file'ları e, küçültmeye çalışıyor olacaktır. Ancak herhangi bir file'la shrink edebilirim. Files'a tıkladım. Hangi file'ı ne yapmak istedim buradan seçiyorum. İlk olarak şuna karar vermek durumundayım. Acaba data file'ımı e, küçülteceğim yoksa log file'ımı? Datayı küçültmek tabii ki şu anki hedefimiz. Hangi file gruptaki datayı küçültüyor olacağım? Arşivdeki ne? Arşiv bir mi, arşiv iki mi? Arşiv ikiyi hayatımda kaldırmak istiyorum ve tıklıyorum. Ha tabii bu işlemleri yaparken mutlak suretle database'e verinin gelmiyor olması gerekir. yirmi dört saat devamlı çalışan live bir sistemde bunu yapıyor olmanız da anlamsızdır. Çünkü siz shrink edip ardından da gidip e, bu data file'ı silme komutunu verince kadar yeni data zaten gelecektir. Ve yeni datanın bu dosyaya gelmeyeceğini asla garanti edemezsiniz. Ancak şu şekilde yaparsınız. Database'i restricted user'a çekerseniz şu şekilde bakın. Properties'den gidip Options'tan en alttaki Şuradan Restricted User'a seçe-, e, çekerseniz sadece admin yetkisine sahip olanlar, yani database'in owner'ı ve sistem adminleri bu database'e erişebiliyor olacaklardır. Sıradan kullanıcılar buraya erişemiyor olacaklardır Restricted User tarafından. Single User ne yapar? Hani aslında çok konuşmaya gerek yok. Database'de sadece bir kullanıcının barınmasını sağlar. E, bu da sizin için bir tercih olabilir. Ama tabii ki bu bambaşka bir konu. Buraya detaylıca girmiyorum. Şimdi geri dönelim shrink ekranımıza. Arşiv ikiyi shrink diyeceğim ama ne yapacağım? Kullanılmayan alanı siliyor olacağım. Ki şu anda e, bir sonraki adımda aslında bunu anlatıyor olacağım. Ya da yine kullanılmayan alanı trimleyerek file'ın boyutunu şurada belirttiğim orana mı getiriyor olacağım ki şu anda kullanılmayan alan yok. E, file'ın yüzde yüzü tamamen dolu olduğu için bu sebepten dolayı zaten yirmi üç megabayt ise yirmi üç megabaytta kalıyor olacaktır. Yani release unused space reorganize page before releasing unused space tarafı anlamsız olacaktır şu anda seçiyor olmak. Ama şunu yapabilirim, bakın en alttaki seçenek dikkatinizi çekmiştir. Empty file by migrating the data to other files in the same file group diye devam eden cümle aslında. Bu da şunu yapar. Bu file'ın içindeki datayı, tabi file grupta başka en az bir tane daha file olmak kaydıyla diğer file'lara paylaştırır. Ve doğal olarak bu, e, file'ın içini tamamen boşaltacaktır. Ki amacımız bu. OK dedik. Şu anda yirmi beş megabaytlık datayı boşaltıyor. Biz yavaş yavaş gidelim. C'ye doğru gelelim. kırk beş oldu. Diğeri artışı gözlemlemiş olmalısınız. Ve boşaltmaya çalışıyor şu anda. Geldik buraya. Ha yok, yanlış ekrandayız. Ha yok, bitirdi. Şu anda işlemi bitirdi. Artık şuradaki file'ımızın içinde herhangi bir data yok. Ve bunu sistemden kaldırabilirim. Ama dikkat edin, içindeki datalar başka file'lara geçmiş olmasına rağmen, ki bundan eminiz, ee, şu anda file'ın boyutu otomatik olarak küçülmedi. İşte bu işlem için de shrink etmek gerekiyor ki bunu yine bir sonraki örneğimde yapacağım. Şu anda gideceğim. Properties'ten bu file'ı uçuracağım sistemden. Remove diyorum ve OK diyorum. Şu anda emin olun sıfır data kaybıyla ilerliyoruz. E yine artık o datalarımızı kaybedelim. Az önce kaybetmedik. Bir tane delete sorgusu çalıştıralım. Delete from tablomuzun adı neydi? Table arşiv miydi? Tablo arşiv miydi? Şuradan bakalım aslında. IntelliSense burada yardımcı olmadı. Table arşivmiş.
Arşivdeki tüm dataları sileceğim. F beş dedim. üç saniye, dört saniye, beş saniye, kolay değil, elli megabayt data var. Ve hepsi aynı diskte. Yaklaşık, yaklaşık değil, tam olarak altmış beş bin sekiz yüz otuz iki satır data eklemiş az önce. Alt tab'la C'ye geçiyorum. Ve bakın, şu anda arşiv bir nokta N D F'in içinde herhangi bir data olmamasına rağmen gittik sildik, gördünüz. Ve hala boyutu kırk beş megabayt. Arşiv ikiyi de otomatik olarak buradan uçurduğunu görüyoruz. Ama bu kırk beş megabayt'a küçültmek istiyorum. İşte shrink yapmanın ikinci amacı da budur. Kullanılmayan alandan kastımız tam olarak budur. Ee, S Q L Server'da file'lar otomatik olarak artacak şekilde ayarlanmıştır ve silinen alanlar, yani boş olan bölümler geri, e, işletim sistemine iade edilmez. Bu şekilde kullanılmayan alanların işletim sistemine iade edilmesi için shrink işlemini yapmak gerekir. Az önce de konuştuğumuz şekilde şuradan Files tarafına geldim ve buradan gidip arşiv file grubundaki arşiv biri, ki zaten artık iki yok, Release Unused Space'te boşaltıyor olacağım. Bakın, şu anda kırk dört megabaytmış ve otuz dokuz nokta seksen bir megabaytını sisteme geri iade edebilirmiş. OK diyorum. Şimdi girip baktığımızda initial size'a geri geldiğini görüyoruz. Initial size'ın önemi de buradan geliyor işte. Gördüğünüz gibi iki e, megabayta geri geldi dosyamızın boyutu. Şimdi backup tarafını konuşalım. Backup'ta bize ne gibi bir faydası var? Bu şekilde birden fazla data file kullanmanın ve file gruplarla mantıksal olarak aslında verilerimizi parçalamanın ne gibi avantajları var? Şimdi bakın, database'e sağ tıkladığımızda şuradan girip backup al diyelim. Ve burada bir tane seçeneğimiz var. Files and File Groups. Tıklıyorum Files and File Groups'a. Ve bakın, istediğim anda herhangi bir file grubun ya da herhangi bir file'ın sadece herhangi bir, tabii şu anda file'ı seçtiğimde e, file grupta otomatik olarak seçiliyor çünkü birden fazla dosyamız yok. Herhangi bir file'ımızın backup'ını ya da herhangi bir file grubumuzun backup'ını aldırabiliriz. Bu bize ne sağlar? Database'imizin boyutu çok çok büyükse, gerçekten devasa boyutta bir e, database'imiz varsa ve backup'ını almak da çok çok uzun zaman alıyorsa, yani akşam başlatıyorum ve sabaha kadar bitmiyor. İşte bu gibi durumlarda e, database eğer mantıksal parçalara ayrıldıysa her gün başka bir file grubun backup'ını ya da her gün başka bir file'ın backup'ını alarak şunu yapabilirim. Backup'ı bir haftaya bölebilirim. E bu bana ne sağlar? Mesai saatleri dışında backup alırım ve performanstan kazanç sağlar. Artı bir avantajı daha vardır. Şimdi bakın, Management Studio'muza geri dönelim. Table bir ve Table arşiv var. Table bir Datalarını M D F'te saklıyor. Yani primary file'ımızda. Table archive ise N D F tarafında arşiv bir nokta N D F'te saklıyor. İşte table arşivin başına herhangi bir şey gelirse olduğu gibi bütün backup'ı dönmektense sadece arşiv birin backup'ını dönmekte S Q L Server tarafından muhtemeldir. Online restore teknikleridir bunlar. Hatta şu da muhtemeldir. Herhangi bir page'e bir şey olduysa, e, sunumun başında anlatmıştım. sekizer kilobaytlık page'ler halinde saklanıyor data demiştim. İşte böyle bir şey söz konusuysa işte burada da gidip herhangi bir page'e de geri dönebilirsiniz. E, ilerleyen zamanlarda ya da ilerleyen videolarda bu backup restore işlemlerini ele almayı düşünüyorum açıkçası. Ama şimdilik bunu ele almayalım. E, şunu konuşmuş olduk bu slaytta. Bu sunumda daha Türkçesi. Database'i database'de hangi file'lar vardır? Hangi e, e, datalar nerede saklanıyor? Hangi veriler nerede saklanıyor? Ne amaçla kullanıyor file'lar? Ve birden fazla file grup kullanmanın, birden fazla file kullanmanın faydaları nelerdir? M D F ne işe yarar? L D F ne işe yarar? N D F ne işe yarar? Bunu tartışmış olduk bu video süresince. Mail adresimi vereyim. burak et burakbatur nokta com'dan maillerinizi bekleyebilirim. Yine web sitemde, daha doğrusu blogum burak batur nokta com. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.